Merhaba, ben Tuğba Atun. Bir fen masalıyla karşınızdayım. Sizinle beraber fen bilimleri dersini beraber yürüteceğiz. Haydi başlayalım. Öncelikle 8. sınıf fen bilimleri 4. ünitesiyle başlayacağız. Bu ünitenin içerisindeki konularımız şu şekilde. 1. Periyodik sistem. 2. Fiziksel ve kimyasal değişimler. 3. Kimyasal tepkimeler. 4. Asitler ve bazlar. 5. Maddenin ısı ile etkileşimi. 6. Türkiye'de kimya endüstrisi. Periyodik sistem ile başlayalım. Gençler, bildiğiniz gibi periyodik sistemin temelinde element vardır. Element dediğimiz maddeler saf maddelerdir. Her yerde aynı özelliği gösteren ve içine başka bir şey karışmamış maddeler olarak söyleyebiliriz. Bu maddeler bilim adamlarınca seneler boyunca, hatta yüzyıllar boyunca keşfedilmiştir. Keşifler sonrasında o kadar çok, yani 110'a yakın element keşfinden sonra tabii keşifler devam ederken bizim bilim insanlarımız incelemekte zorlanmışlardır. Bunları biz nasıl sınıflandıralım diyerek bir sınıflandırma ihtiyacı hissetmişlerdir. Peki bu sınıflandırma ihtiyacı nereden doğmuştur? Mesela isminiz Tuğra, Ahmet, Mehmet de olabilir. Sizi okulda çağırıyorlar. Bana Tuğra'yı getirin. Hangi Tuğra? Sizin sınıfta sınıf numarası, okulda okul şubesi olarak ve ad soyad olarak çağırdıkları zaman sizin hakkınızda hemen kolaylıkla bilgi edinebiliyorlar ya da sınıfa gidip çağırabiliyorlar, değil mi? İşte bu sebepten elementlerin incelenmesinde ve bulundukları yerin kolaylıkla tespit edilmesinde sınıflandırma ihtiyacı hissedilmiştir. Peki elementler yüzyıllar boyunca kimler tarafından sistematize hale getirilmeye çalışılmıştır? İlk Johann Dobereiner, Alexander Beguer de Chancourtois, John Lewis, Lothar Meyer, Dimitri Ivanovich Mendeleev, Henry Moseley. Neden yıldızlar var? Bugünkü periyodik sistemin temelini kuran Henry Moseley'dir. Glenn Seaborg. Glenn Seaborg de bugünkü periyodik sistemin altına iki sıra daha yatay sıra ekleyen bilim insanımızdır. Onlar neden peki Henry Moseley kadar bu modeli oturtamamışlardır? Çünkü onlar maddelerin fiziksel özelliklerine, kütle numaralarına göre ve benzeri diğer özelliklerine göre sınıflandırırken Henry Moseley onların artan atom numaralarına göre sınıflandırma yapmıştır.
Ve ayrıca benzer özellik gösterenler benzersen alt alta diyerek onları alt alta dizerek sınıflandırma yapmıştır. Peki bugünkü periyodik sistemimize bir bakalım. Ama ondan önce elementlerin bu periyodik sistem içerisinde yerini nasıl bulmalıyız? Önce ona bakalım. Bizim elementlerimizin biliyorsunuz nötr halde bir proton sayıları vardır. Bu proton sayılarını bilmemiz gerekiyor öncelik olarak. Örneğimize bakalım. Alüminyum 13, neon 10. Peki burada bizim katmanlarını ayırmamız gerekecektir. Katmanları ayırdıktan sonra ayırdığımız katman sayısı bize hangi periyotta olduğunu verecek. En son çizdiğimiz katmanındaki elektron sayısı da bize hangi grupta olduğunu verecektir. O yüzden bakın proton sayısı nedir? Atomun kimliğidir. Atomun yeridir, yurdudur. Peki bakalım katmanlar elektronları nasıl dizeceğiz peki? İlk katman diyor ki ben sadece 2 tane elektron karşılarım. Başkasını almam, yerim yok diyor. İkinci katmanımız ise 8 elektron alırım. 9.'ya yatacak yeri yok, yatağım yok o kadar diyor. Üçüncü katmana baktığımda ise o da diyor ki o 8 alırsa ben de 8 alırım diyor. Ve tabii 3 katmanımız yok tabii ki 7 katmanlı elementlerimiz de var. Ama biz şimdilik 3 tanesi üzerinden gideceğiz. İlerleyen zamanlarda lisede bunu daha uzun olarak göreceksiniz. Örneğimiz üzerinden gidelim o zaman. Alüminyum 13. Nötr halde değil mi? Peki o zaman katmanlarını beraber çizelim. Hadi sizin için mavi seçelim. İlk katmanım 2 tane alıyordu. 2 tanesini aldım mı? Evet. 13'e kadar katman yazmam lazım. İkinci katmanımı çizdim. En fazla kaç alıyordu? 8. Toplamları 10 oldu mu? Evet ama yeterli mi? Hayır, tabii ki değil. 10. Geriye ne kaldı? Son katmanımda ise kaç tane var? 3 tane onun payına düşen. Bitti mi? Bitti. Artık onların periyot ve grup numaralarını hesaplayabilirim. Katman sayım kaç tane? 1, 2, 3 katmanım var. O zaman benim bu elementim 3. periyottadır diyeceğim. Peki 3. periyotta son katmanım neresi? İşte burası. Son katmanımda kaç elektronum var? 3. O zaman 3 A grubu diyeceğim. Ah hocam neden A grubu dedin? Siz şimdilik A olarak bilin. B grupları elementlerini dediğim gibi lise müfredatında karşınıza çıkacak. Şimdilik A olarak bilmeniz yeterli. 3A grubunda yer alır. Hadi bakalım. Biraz bekleyelim. Bunu da siz yapın.
Evet, yaptık mı gençler? Ben de sizinle beraber yapmaya devam edeyim o zaman. Hemen ilk katmanı çizelim. Çizdik mi? Kaç geliyor? Duyar gibiyim. 2. Güzel. İkinci katmanıma kaç kalacak? 8. Üçüncü katman çizmeyelim. Çünkü onu elde ettik. Hadi bulalım. Kaç katmanım var? 2. O zaman benim periyot numaram kaç? İkinci periyot. Son katmanımdaki elektron sayısına baktığım için 8A grubu diyeceğim. Umarım anlaşılmıştır. Hadi devam edelim. Şimdi biz bu elementlerimizi ve bunun gibi 110 tanesini yerleştirdiğimiz periyodik sisteme gidelim. İşte periyodik sistemimiz burada. Periyodik sistemde farklı kısımlar var, farklı elementler var. Hepsi için sizinle bilgi paylaşacağım. Öncelikle şuradan başlayalım. Ne diyorduk? Grup ve periyottan bahsettim demin. Grup dediğimiz yukarıdan aşağıya doğru benzer özellikleri gösterenlerin sıralandığı düşey sıralardır. Bakalım kaç tane grubumuz var? 1A, 2A, B grubu elementleri yaklaşık olarak 10 tanedir. 10 burası. Devam ediyorum. 3A, 4A, 5A, 6A, 7A ve 8A. Hepsini saydığımızda bakın buralar 8, bu da 10. Bakalım kaç grubumuz var? 18 grubumuz var. Kaç periyodumuz var? Yani yatay sıralarımız. Soldan sağa doğru bakın. Bunlar da hadi sayalım. 1, 2, bir uçtan bir uca tabii ki. 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane de periyodumuz var gençler. Evet, periyodik sistemimiz 8 periyot, 18 gruptan oluşmaktadır. Bazı gruplara özel isimler vermiş bizim bilim insanlarımız. Bunlardan 1A grubuna ne demişler? Alkali metaller. Hadi yapıştıralım. 2A grubuna demişler ki biz buraya toprak alkali metal diyelim. 3A grubuna gittiğimde artık alkali kelimesinden kurtuluyoruz. Toprak metali diyoruz. 7A grubuna gittiğimizde halojenler kelimesi karşımıza çıkıyor. Ve son olarak da soygazlar 8A grupları.
Peki aslında bunu böyle değil, biraz daha yukarıdan yapıştıracağız. Ama bakın burada size anlatmak istediğim iki tane istisna var. Bu istisnalar hidrojen ve burada gizli olan helyum. Bunlar ayrı ayrı anlatmam gerekirse hidrojen aslında bir metal değildir ama bir tane protonundan kaynaklı bir A grubunda yer alır. Aslında bu arkadaşımız bir ametaldir. Kaçak olarak binmiş gemiye. Peki burada bakıyoruz helyuma. O kaçak değil, o gerçekten bir soy gaz ama onun son katmanında iki elektronu var. Hani son katmanınızdaki elektron sayısı bize grubunu veriyordu ya. Bu arkadaşın aslında 2A gibi olması lazım. Ama son katmanındaki elektronları tamamladığı için kararlı bir özellik gösteriyor. O yüzden soy gazlara yazılmış. Bakın 1, 2 hemen atlamış, gördük mü? Bunu buraya yazmamışlar 8A'ya. Yani kararlıların olduğu gruba benzer kimyasal özellik gösterenlerin arasına yazmışlar. O yüzden soy gazlar grubunda helyum var. Bu iki istisnayı soru çözerken lütfen unutmayalım. Her soruda soruyorlar ve sormaya devam edecekler. Genelde bunlardan bahsettik. Orta grupta da gördüğünüz gibi B grubu geçiş elementleri dediğimiz metalik özelliği gösteren elementler var. Daha metal, ametale de gösteren özellikle <clears throat> elementlerimiz var. Peki soldan sağa doğru gittiğimizde genelde sorularda karşımıza çıkacak. Buradan bu tarafa doğru gittiğimizde ne olacak? Atom numarası artacak. Çünkü 1, 2, 3, 4, 5 sizin defterde yazı yazmanız yönünde gidiyor. Atom numaraları o yüzden artar. Aynı şekilde kütle de genişlediği için kütle numarası da artar. Dikkat edin, buralar metal. Bu tarafa doğru metallik fazla. Bu tarafa doğru gelince ametallik fazla. Metalik özellik bu tarafa gittikçe azalır, ametallik artar. Soldan sağa doğru gittikçe metalik özellik azaldığı için elektron alma isteği de artar. Çünkü ametaller bu tarafta yoğunlaşmıştır. Onlar elektronu almayı çok sever. Metallerse vermeyi çok sever. Bu şekilde anlaşarak bileşik oluştururlar zaten. O yüzden elektron alma isteği bu tarafa gittikçe artar. Toplam katman sayısı değişmez. Çünkü bakın şuradan soldan sağa gittiğinizde katmanınız değişiyor mu? Aynı periyotta ilerliyorsunuz. Bundan dolayı katman sayınız da sabit kalacaktır. Peki bakalım yukarıdan aşağıya indikçe, gidildikçe neler oluyor? Aslında yukarıdan aşağıya gidildikçe aynı grup üzerinde gidiyorsunuz. Sorularda buna dikkat edin. Sizi aynı grup üzerinde hareket ettiriyor.
Ne oluyor? Aşağıya doğru indiğimiz için atom numaramız artıyor mu? Evet. Kütle numaramız artar mı? Tabi atom arttıkça atomdaki proton sayısı karşısında elektron da artacak. Bu yüzden ne yapacak? Kütle numarası artacak. Peki aşağıya indikçe metalik özellik artar, ametalik azalır. Çünkü sahip oldukları elektronları verme istekleri artıyor. İşte onu da söyledik. Son katmanlarındaki elektron sayısı değişmez. Demin ne demiştim? Aynı grup üzerinden gidiyoruz. Grup numaramızı son katmandaki elektron sayısıyla veriyorduk. O yüzden o da değişmeyecek arkadaşlar. Peki ametal dedim, metal dedim. Hadi bir de onların özelliklerine bakalım şimdi. Bilim insanları periyodik cetvelde metal, ametal, yarı metal ve soy gazlar olarak bizim elementlere isimler takmışlar. Geçiş elementlerini şu an için bahsetmiyorum. Öncelikle metallerle başlayalım. Yeşille karaladıklarım. Bakın bu kısımlar. Yani hangi gruplar? 1A, 2A ve 3A. Yani son katmanlarına 1, 2 ve 3 elektron alan elementlerden bahsediyorum. Bakın burada hidrojen öksüz kalmış. Çünkü o neydi? Gemiye kaçak binen bir yolcuydu. Onun sadece proton sayısı 1 olduğu için en başa böyle kurulmuş ama onun bir ametal olduğunu lütfen unutmayın. Her soruda kesinlikle doğrudur. Aşağıdakilerden hangisinde kesinlikle yanlıştır ifadelerinde hidrojen ve helyuma çok dikkat edelim. Metallerin özelliklerine devam ediyorum. Parlaktırlar. Metal olarak ne biliyoruz? Demir, alüminyum, bakır. Özellikle çaydanlığa baktığınızda kendinizi görüyor musunuz? Evet, işte o bir metal olduğu için zaten kendinizi görüyorsunuz. Parlak olan şeylerde kendimizi görebiliriz. Isı ve elektriği iletir. Evdeki elektrik kablolarıyla hiç oynadınız mı? İçerisinde ne çıkar? Demir, alüminyum, bakır tel çıkar. İşte onlar ısı ve elektriği iyi ilettiği için oradalar. Oda sıcaklığında katı haldedirler. Yani demire, sıralarınıza, masalarınıza, kabınıza, evdeki tencerenize bir bakın bakalım, hep katı haldeler. Ama civa hariç. Çünkü civa oda sıcaklığında sıvı haldedir. Elektron vermeyi çok severler. Şekil verilebilirler. Yani tel ve levha haline gelebilirler. Evde kaplarımız, tencerelerimiz, kabloların içerisindeki teller hepsi şekil verebiliyorsunuz değil mi? Hatta böyle dekoratif bir şekil yapıp bahçe demirlerinde şekiller yapıyorlar. Bakın şekil verebiliyoruz. Yani kırılgan bir özelliğe sahip değil metaller. Geçiyorum ametale. İşte morla karaladıklarım. Gördük mü? Şu aradaki istisnaları attım çünkü orayı yarı metallerde bahsedeceğim size. Gördüğünüz gibi 4, 5, 6 ve 7A grubunun elementleri ametal olarak. Yani son katmanlarında Genelde 4, 5, 6 ve 7 elektron alırlar. Yani A grupları elementleri bunlar aslında. <clears throat> Ya bu kadar şeyi ezberleyecek miyiz diyebilirsiniz. Hiç gerek yok. Metalleri biliyorsanız ametaller onun çok zıttıdır. Bunlar hiç anlaşamazlar birbirleri arasında. Bileşik oluşturmak zorunda oldukları için bir aradalar. Metal için ne varsa ametal için yoktur. Hadi bakalım. Parlaktır, mattır. Isı elektriği iletir. Hayır, iletmez. Katı halde her halde bulunur. Her türlü hale vardır. Elektron verir. Elektron alır. Şekil verilebilir. Şekil verilemez. Yani kırılgandır. Tel ve levha haline getirip de içerisinde yemek pişiremezsiniz bir ametalle. Peki geliyorum yarı metallere. Metale de gider, ametale de gider. İkisini de kırmak istemez. O yüzden her ikisinin özelliklerini bir arada bulundurur. Bunlar pembe ile karaladığım kısımlar. Ne olduklarını bilmenize gerek yok. Sadece periyodik cetvelde yerlerine göz aşinalığı olsun diye karaladım. Bilmeniz açısından. Yoksa ezberleyelim. Ay bu neydi? Germanyum muydu? Bu neydi? Silisyum mu demenize gerek çok yok. Peki bakalım, hem metal hem ametal özelliği gösterirler. Parlak ya da mat olabilirler. Şekil verilebilirler. Yarı iletkendir. Bakın ikisini de gönlünü almış bir sınıftan bahsediyoruz. Geldik soygaza. Soygazlar kimseyle bir arada bulunmak istemeyen, çünkü kararlı olan grubumuzdaki elementlerdir. Nasıl kararlıdır? Hani son katmanlarından bahsetmiştim ya hani. Mesela alüminyum 2, 8, 3 demiştim ya hani. Son katmanında 3 tane vardı. Eğer alüminyum 5 tane daha elektron alsa ya da bu 3 tanesini verse son katmanını tamamlıyor mu kuralımıza göre? Evet. İşte son katmanını tamamlamak için bileşik oluşturur bunlar. Ama soy gazların bütün tamamında son katmanları tamamlanmış olduğu için kimseye ihtiyacı yoktur. Zaten kendi yapısında tamamlamıştır. 8A grubudur ve doğada oda koşullarında gaz halde bulunur. Siz onları nereden bilirsiniz? İşte ses değiştiren helyum gazları, uçan balonların içerisindeki helyum gazları, neon gazları, ampullerin içerisindeki tasarruflarda bulunur. Argon, diğerlerini bilmek zorunda değilsiniz. Bunları bilseniz sizin için faydası olacaktır. Peki, şimdi sizinle Çıkmış bir soruyu bakalım. İlerleyen dersimizde çıkmış soruları çözeceğiz beraber. Bir örnek olsun. Bunu yaptıktan sonra dersimizi bitirelim. Bu 2018 LGS'de çıkmış bir soru. Bir araştırmacı suyu kaynatmak için ısıya dayanıklı, ısıyı iyi ileten, şekil verilebilen, kırılgan olmayan bir maddeden çaydanlık yapmak istiyor. Bakın, ısıyı iletecek, şekil verilebilecek. Bana bu özellikler direkt metal bir maddeyi anımsattı. Metal maddeler kırılgan değil, şekil veriyoruz ve ısıyı iyi ileten, dayanıklı bir grup. Peki, buna göre araştırmacı bir kısmı verilmiş periyodik tablodaki hangi elementtir, hangisini kullanırsa iyi olur? İnceliyorum. Size demiştim değil mi? Hidrojeni her yerde soracaklar. Sanki bir metal gibi davranıyor, gördünüz mü? Hemen bunu atlayıp A demeyeceğiz tabii ki. Çünkü o bir ametal, istisna. 2'ye atlıyorum, sonra bakalım. 3'e bakalım. Bu kaçıncı grup? 3, 4, 5A grubu ki o bir ametal. Bu da 7A grubu, o da bir ametal. O yüzden direkt 2'ye bakıyorum. Bu bir 3A'dır ve çok güzel bir metaldir. Bizim çaydanlığımız için en güzel seçimdir. Beni dinlediğiniz için teşekkürler gençler. Bir dahaki dersimize görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.